Türkiye'yi sarsan Nigar Kevser Şahin cinayetinde yeni gelişme. Rüyasında gördüğü çocuk ağlaması harekete geçirdi. İstanbul Beylikdüzü'nde iki bin altı yılında on üç yaşındayken vahşice öldürülen Nigar Kevser Şahin'in katil ya da katilleri aradan geçen on dokuz yıla rağmen hala bulunamadı. yirmi yıllık dava zaman aşımı süresinin sonuna yaklaşılırken yaşanan bazı gelişmeler dosyayı yeniden sosyal medyanın gündemine getirdi. İşte Türkiye'nin kanını donduran Nigar Kevser Şahin cinayeti ve ardından yaşananlar. on üç yaşındaki Nigar Kevser Şahin, yirmi yedi Mart iki bin altı Pazartesi günü İstanbul Beylikdüzü'ndeki evinden çıkarak arkadaşına ders çalışmaya gideceğini söyledi. Ancak küçük Nigar bir daha eve dönemedi. İki gün sonra, yani yirmi dokuz Mart tarihinde Yılmaz sitesi yakınlarındaki bir çöp konteynerinden yayılan kötü koku üzerine yapılan ihbarda kısmen yanmış bir çocuk cesedi bulundu. Adli tıp incelemelerinde cesedin Nigar Kevser Şahin'e ait olduğu belirlendi. Küçük Nigar tecavüze uğramış, telle boğulup kısmen yakılmış ve işkence izleri taşıyordu. Cinayetin ardından tanık ifadeleri doğrultusunda hemen bir robot resim çizildi. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Nigar Kevser Şahin, olay günü son olarak otuz yaşlarında bir erkekle birlikte görülmüştü. Ancak robot resime rağmen şüpheliye ulaşılamadı. Jandarma astsubay olan baba Ali Şahin'in ısrarlı takibi sonucu dönemin jandarma birimleri olay yerinden elde edilen bazı materyalleri incelemeye aldı. Ancak bu araştırmada da bir sonuç elde edilemedi. Peki o karanlık günde neler yaşanmıştı? Çok sayıda ihbarı ve detayı inceleyen cinayet masası ekipleri, aylar süren çalışmalar sonucu somut bir delil tespit edemedi ve katil ya da katillere ulaşamadı. Dosya faili meçhul kalıyordu, tabii şimdilik. Bu korkunç cinayetten altı yıl sonra iki bin on iki yılında yeni bir gelişme yaşandı. Bir komşunun gördüğü rüya sayesinde küçük Nigar'ın dosyası yeniden açıldı. yirmi yedi Mart iki bin altı tarihinde tecavüze uğradıktan sonra telle boğulup bavula konularak yakılan ve bir çöp konteynerinde cesedi bulunan on üç yaşındaki Nigar Kevser Şahin cinayetinde aynı mahallede oturan genç bir kadının gördüğü rüya ve evde duyduğunu öne sürdüğü çocuk ağlama sesi baba Ali Şahin'in başvurusuyla polisi hareketlendirdi.
Küçük Nigar'ın öldürülmeden önce görüldüğü son yerde bulunan ve o tarihte boş olan apartman dairesinde annesiyle birlikte oturan adı açıklanmayan bir kadın, iddiasına göre sık sık çocuk ağlaması duymaya başladı. Bir süre sonra da ağlayan çocuğu rüyasında gördü. Bu durumu komşularına anlattı. Bir komşu da altı yıl önce yaşanan acı olayı hatırlattı. Genç kadın ilk kez duyduğu olayı internet üzerinden araştırıp küçük Nigar'ın fotoğraflarını bulunca şok geçirdi. Rüyasında gördüğü kız çocuğu Nigar'dı. Nigar'ın babası Ali Şahin'e ulaşılarak durum anlatıldı. Altı yıldır kızının katilinin bulunmasını bekleyen acılı baba da durumu hemen polise bildirdi. Baba Şahin'in talebiyle harekete geçen polis ekipleri kadınla görüştü ve çevredeki binalarda Münevver Karabulut cinayetini de çözen mavi ışık yöntemiyle araştırma yaptı. Ancak ne yazık ki bir sonuç alınamadı. Küçük Nigar'ın dosyası bir kez daha tozlu raflar arasına geri dönüyordu. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde ise bu kez vahşi cinayetten on üç yıl sonra yeni bir tanık M K sessizliğini bozarak kapanan dosyanın yeniden açılmasını sağladı. Şüphelilerden E Ş'nin annesinin arkadaşı olan M K, o gün evde telaşlı bir durum vardı. Annenin bir ara valize koyup atalım dediğini duydum. Evde dayanılmaz bir koku vardı. Ceset kokusu gibiydi dedi. Cinayet dosyasına ışık tutacak özellikte ifadeler veren M K, şüphelilerden E Ş'nin annesi benim arkadaşımdı. O günlerde beni evine davet etti. Gittiğimde evde ağır bir koku hissediliyordu. Çocuk da paniklemiş bir haldeydi ve yüzünde kızarıklık vardı. Annesi, oğlum Çamlık'ta tinercilerle kavga etmiş diyerek olayı geçiştirdi. Bir ara ikisi de içeriye geçti. Kendi aralarında konuşmaya başladılar. Aralarında bavula koyar atarız, içinde kitap olduğunu söyler, kapıcıya attırırız şeklinde konuşmalar geçtiğini duydum. Bir saat oturdum, sonra kalktım gittim dedi. M K sözlerini şöyle sürdürdü. O yıllarda bazı görevlilere bu konudan bahsettim, ancak nedense üzerine gidilmedi. Nigar'ın vahşice öldürülmesinden şüphelendiğim bu kişilerin parmağı olduğuna dair ciddi izlenimlerim var. Şayet gerekli inceleme yapılır ve söylediklerim dikkate alınırsa, bu cinayet faili meçhul olmaktan çıkar, suçlular da cezalandırılır. Bildiklerinin araştırılmasını isteyen M K, bu olay beni yıllardır yedi bitirdi, hiç aklımdan çıkmıyor. Geceleri uyuyamıyorum. Attığım her adımda o gün yaşananlar beni rahatsız ediyor. O kızın katillerine belki de benim bilgilerimle ulaşılacak şeklinde konuştu.
Ancak bu sarsıcı ifadenin ardından da bir netice elde edilemedi ve dosya bir kez daha tozlu raflara geri döndü. Bugün cinayetin üzerinden tam on dokuz yıl geçmiş durumda. iki bin yirmi beş yılı başlarında Nigar Kevser Şahin'in çocukluk arkadaşlarından biri olan genç bir hukukçu, ailenin avukatlığını üstlendi. Bu adım sonrası dosya, sosyal medyada yeniden gündeme geldi. yirmi yıllık zaman aşımı süresinin dolacağı endişesiyle bir kez daha harekete geçen küçük Nigar'ın ailesi ve sevenleri, kamuoyunun dosyaya sahip çıkmasını ve geç de olsa adaletin yerini bulmasını istiyor.